Şöyle bir tespitim var. Ee, herhalde iklim değişikliğinin en yoğun etkilediği sektörlerin başında sigortacılık geliyor. Nasıl etkiliyor? Ee, ve e, bu etkisi ne yönde gidiyor? Ve tabii ne yapılıyor?
Very important questions. Uh, there's a famous quote from our previous C E O at AXA, Henri de Castries, telling us that at four degrees, the world is not insurable anymore.
Son derece önemli bir konu. Şimdi aslında önceki C E O'muz şöyle bir şey söylüyordu. Bize şunu söylüyordu. Dünya artık bir süre sonra sigorta edilebilir olmayacak.
So the key question mark for us is an existential question.
Dolayısıyla bizim için önemli olan şey bizim değer önerimizi nasıl yerine getireceğimize bakmamız gerekiyor müşterilerimizi koruyabilmek için ve sigortalanabilir bir dünyayı koruyabilmek için.
How do we sh- should revamp the full value proposition of insurance in order to better protect our customers and to keep an insurable world, I would say. AXA Climate was launched with this precise intention, to be like a laboratory of innovation for AXA in order to revamp all the steps of the value chain from prevention to underwriting and claims management.
AXA Climate dolayısıyla tam da bu niyetle devreye girdi. Biz aslında inovasyon laboratuvarı olarak çalışıyoruz AXA için. Dolayısıyla değer zincirinin her aşamasına bakıyoruz.
So very concretely, what do we do at AXA Climate?
Sigortaya, hasar yönetimine bakıyoruz. Çok hızlı bir biçimde ne yapıyoruz AXA Climate'ta buna bakalım.
We deliver, uh, parametric insurance, fully automated insurance contracts.
Biz parametrik sigorta temin ediyoruz. E, Sigorta kontratlarında eğitim sağlıyoruz.
We deliver training with the Climate School in order to increase the awareness of, uh, corporates and individuals related to climate.
Bir iklim okulumuz var. Dolayısıyla amacımız bilinçlendirmeyi artırabilmek, kurumların ve bireylerin iklime ilişkin bilinçlendirilebilmesi.
We deliver consulting to tell more about the climate in ten years' time in order for, uh, economies and societies to adapt.
Danışmanlık veriyoruz iklim konusunda. on yıl içinde neler olacak buna bakıyoruz. Ekonomiler için, toplumlar için nasıl bir adaptasyon söz konusu olabilir buna bakıyoruz ve aynı zamanda finansman da sağlıyoruz.
And we deliver financing in order to, to be at the service of one mission, which is climate adaptation.
Bizim amacımız iklim adaptasyonunu gerçekleştirebilmek bu bağlantıda.
Ee,